Yetişkinliğe adım attığınızda üç şey hayatınızdan çıkmamak üzere dahil olacak. Bunlar kredi kartlarınız, G S S primleriniz ve hiç ardı arkası kesilmeyecekmiş gibi gelen mailler. Diğer ikisinden zaten kurtulamayacaksınız ama söz konusu mailler olduğunda hala bir umut var. Bu arada umudu açığa çıkarıp bu videonun yapılmasına katkıda bulunan yorumcuya da kocaman bir teşekkür edebilirsiniz. on iki bin altı yüz seksen iki okunmamış maille hesaplardan kurtulmanız için her şeyi olabildiğince detaylı açıklamak istiyorum. Yine de bu video biraz uzun olacağından her bir ufak tefek teknik detaya çok fazla takılmayacağım. Ancak bunların birçoğuna hızlı bir Google araması yaparak zaten ulaşabileceğinizi düşünüyorum. Eğer çözemediğiniz problemleriniz olursa da yorumlar alanında yanıtlamak için bekliyor olacağım. Öncelikle minimalist tasarımı ve efendi tavırlarıyla Apple Mail bence harika bir mail istemcisi yazılımı, fakat gelişmiş mail programlarıyla kıyaslandığında hala çok fazla eksiği var. Örneğin bir müşterimin mailini yanıtlarken maili tam gönderdiğim anda uygulama kapanabiliyordu ve hata raporu oluşturmak suretiyle bana trip atıyordu. Veya bazen yazdığım mailleri gönderiyordu, bazen de yazı tura misali keyfe gider gönderiyor veya göndermiyordu. Profesyonel iş dünyasında yer alıyorsunuz, bunun ne kadar ciddi bir problem olduğunu tahmin edebiliyorsunuzdur. Apple Mail ile ilgili belki de en çok şikayet edebileceğimiz şey de imza sorunu. Çünkü normalde başta Gmail dahil bütün mail uygulamalarında artık çok basit bir şekilde H T M L imzanızı mail programınıza ekleyebiliyorsunuz. Fakat iş Apple Mail'e geldiğinde imzanızı özelleştirmek ve özellikle böyle şatafatlı bir H T M L imzası kullanmak istiyorsanız kırk dereden su getirmeniz gerekiyor. O da yetmiyor, bir dereye daha gidip gelmeniz gerekiyor. Bunlara ek olarak Apple Mail ile yıllarca yaşadığım en büyük bir başka problem de attachment'lardı. Attachment'ları diğer programların aksine Apple Mail inline olarak ekliyor ki eğer siz bir ek dosyasını, yani o satırın arasına eklemek istemiyor, mailin altında attachment olarak, ek dosyası olarak göndermek istiyorsanız o zaman Apple Mail size bazı pürüzler çıkartabiliyordu. İşte mailin sonuna eklediğiniz şey satırın içine geçebiliyordu. Satırın içine eklediğiniz şey ek olarak gidebiliyordu. Peki bunları neden anlattık? Çünkü maillerinizde ustalaşmak istiyorsanız çok daha iyi bir program kullanmanız şart değil. Fakat bence daha az eforla daha efektif bir şekilde maillerinizi yönetmeniz için Apple Mail'den daha iyi, daha kaliteli, maillerinizi temizleyeceğiniz zamanı kısaltmanıza yardımcı olan bir mail uygulaması kullanmalısınız. Sektörde bunun için tercih edebileceğiniz ve Apple Mail'e alternatif olabilecek gerçekten çok fazla sayıda program var. Mutlaka bunları incelemenizi de tavsiye ederim. Benim tercihim de iki bin on sekiz yılından beri kullandığım Spark adında bir uygulama.
iki bin on altıda Apple tarafından en iyi uygulama ödülüne layık görülen Spark, The Future of Email, maillerin geleceği adıyla lanse ediliyor. Bir kere her şeyden önce eğer işiniz mail adresi kullanmayı gerektiriyorsa veya henüz öğrenciyseniz kişisel maillerinizi bu mailinizden ayrı tutmanızı öneririm. Çünkü kişisel hesaplarınız ve işleriniz için bu mail adresini kullandığınızda yarın ertesi gün farklı bir şirkete veya okula geçtiğinizde ya da en basitinden mezun olduğunuzda bu mail adreslerinizi kullanamayabilirsiniz. Mesela benim bir tane çalıştığım şirket için, iki tane kendi işim için ve bir tane de kişisel e-mail adresim var. Şimdi Spark'ın büyüsü tam olarak bu aşamada başlıyor. Uygulamayı ilk açtığınızda giriş yapmak istediğiniz mailinizle bir üyelik oluşturuyor ve ardından sisteme dahil oluyorsunuz. Bir kere tüm mailleriniz için Spark üzerinden giriş yaptığınızda artık hangi cihazdan Spark'a girerseniz girin, üyeliğiniz sayesinde tüm mailleriniz sizi olduğunuz yerde bekliyor olacak. Eğer birden fazla mail adresiyle uğraşıyorsanız bu harika bir özellik, çünkü bilgisayar veya mobil cihazınıza geçtiğinizde her mail için tekrardan kurulum yapmanıza gerek kalmayacak ve maillerinizi farklı cihazlara kolayca taşıyabileceksiniz. Smart Inbox yani akıllı posta kutusu sayesinde Spark maillerinizi otomatik olarak etiketlerle kategorilendiriyor. Örneğin Apple'ın bana gönderdiği bir tanıtım bülteni mailini newsletter yani bültenler etiketi altında topluyor. Aynı şekilde sahibinden nokta com'da bir ürün için bana mesaj atıldığında bu postanın bir bildiri postasının olduğunu algılayıp gelen postayı notifications yani bildirimler etiketi altında gösteriyor. Gerçek biri tarafından atılan mailleri de doğrudan people yani insanlar etiketi altında topluyor. Smart Inbox sayesinde otomatik olarak önemli mailleriniz önemsizlerden ayrıştırılmış oluyor ki böylece en önemli mailler hep en üstte, daha önemsiz olanlar da altta toplanıyor. Bu sayede maillerinizi kontrol ederken direkt en önemli olanlarından işe başlayabiliyorsunuz. Smart Inbox'ın belli başlı faydaları var. Bunlardan ilki hızlıca e-postalarınızı temizleyebilmek. Örneğin çok az vaktiniz varsa ve abonelik mailleriyle zaman kaybetmek istemiyorsanız Newsletters kategorisinin yanındaki hızlıca mailleri okundu yapabiliyor veya dilerseniz hepsini seçip doğrudan hızlı aksiyonlar alabiliyorsunuz. Bu arada sürekli gelen mail bildirimleriyle rahatsız edilme döngünüzü durdurmak da Spark ile sizin elinizde. Ayarlardan bildirimlere girip her bir mail adresiniz için bildirimlerin size ne şekilde iletileceğini seçebilirsiniz. Örneğin ben tüm maillerim için Smart filtresini kullanıyorum. Bu sayede tanımadığım kişilerden gelen postalar veya otomatik olarak gönderilen bildirim, bülten postaları için Spark bana bildirim göndermiyor. Gün sonunda zaten tüm mailler için bir audiocat geçtiğimden Spark'ın işleri benim için ve muhtemelen sizin için de ne kadar kolaylaştıracağını tahmin edebiliyorsunuzdur. Önemli dokümanları ve bazı yapılacaklarla ilişkili postaları tutsam da gelen kutusuna asla yapılacaklar listesi muamelesi yapmıyorum. Hem bunu efektif bulmuyorum hem de her girdiğimde farklı bir mailin ekrana zıpladığını düşününce bunun pek yönetilebilir bir yöntem olduğunu da düşünmüyorum. Zaten bu aşamada da Things üç devreye giriyor. Things üç tüm projeler ve yapılacaklar listesi için kullandığım oldukça gelişmiş bir yazılım. Bu yazılımın güzel bir özelliği ise seçtiğim herhangi bir postayı doğrudan yapılacaklar listesi yazılımına aktarabiliyor olmam. Ayrıca Spark'ın akıllı linkleri sayesinde yapılacaklar listesinden bu linki tıkladığımda Spark kapalı olsa bile doğrudan ilgili maile tek bir tıklamayla ulaşabiliyorum. Eğer maillerine saplanıp kalan biri olmak istemiyor ama aynı zamanda hiçbir maili ve olup biteni kaçırmak istemiyorsanız da Tim Ferriss'ten öğrendiğim e-posta kontrolü rutini muhtemelen sizin de işinize yarayacaktır. Bu rutine göre mailleri günde iki defa kontrol etmek fazlasıyla yeterli oluyor. İlk kontrolü sabah saat dokuzda, ikinci kontrolü ise akşam beşte yapıyorum. Bu sayede gündüz gelen maillerin tümüne hakim olurken akşam beşte yaptığım kontrolle de olası acil postaları gözden geçirmiş ve gerekiyorsa yanıtlamış oluyorum. Gelen kutusunu daima temiz tutmak için çok basit bir pratiği takip ediyorum. Eğer maili yarın ertesi gün tekrar ihtiyaç duymayacağıma inanıyorsam bu maili arşivlemek yerine direkt çöp kutusuna atıyorum. Bunun güzel yanı sadece saklamak istediğiniz mailleri tuttuğunuzda binlerce mailiniz olsa bile aradığınızı bulmak çok daha kolay hale geliyor. Hazır yeri gelmişken Spark'ın akıllı arama özelliğini de göstereyim. Çok fazla mail almıyorsanız gelişmiş arama özelliği sizin için biraz havacıva olabilir fakat arşivlenmiş binlerce postanızın olduğunu düşünürseniz güçlü arama özelliği bir anda havacıva olmaktan çıkıveriyor. Spark'ın arama özelliği Natural Language olarak çalışıyor. Evet, Türkçe dil desteğinin olmaması şimdilik bir dezavantaj ancak İngilizce biliyorsanız tıpkı doğal dili kullanır gibi kimden gelen ve hangi özelliklere sahip bir mail aradığınızı birkaç kelimeyle Spark'a tarif edebiliyorsunuz. Örneğin tüm kredi kartı ekstrelerime ulaşmak istiyorsam arama butonuna Attachments from İş Bankası yaparak hepsine zahmetsizce ulaşabilirim. Veya Yusuf'un hiçbir şey yazmadan iki bin yirmi birin Kasım ayında attığı bir postayı bulmak için sadece Images from Yusuf Eren Göç aramasını yapabilirim. Her ne kadar Spark gereksiz bültenleri temizlemeyi kolay hale getirse de bildirim ve bülten maillerini fırsat buldukça temizliyorum ve ilgi alanımın dışında bir posta fark edersem düşman askeri gibi davranıp hemen üşenmeden abonelikten çıkıyorum. Bu arada yeri gelmişken hızlı bir ipucu daha paylaşayım. Böyle ne ödüğü belirsiz bir yere kayıt oluyorsanız sürekli istemediğiniz maillerin bombardımanı altında kalmak yerine temp mail nokta org sitesini kullanabilirsiniz. Bu site sizin için tek kullanımlık bir mail adresi oluşturuyor ve bunu normal bir mail adresi gibi kullanabiliyorsunuz. Yani mail doğrulaması istenen yerlere de bu yöntemle kayıt olarak gelen kutunuzu spam maillerden uzak ve temiz tutabilirsiniz. Peki diyelim ki hali hazırda mail iflasına sürüklenmiş durumdasınız ve binlerce mail ile gelen kutunuz zapt edilmiş. O zaman ne yapmalısınız? Bence tek seferde binlerce maille ilgilenmek yerine her seferinde gelen kutunuza girdiğinizde üç beş tane mail ile ilgilenerek işe başlayabilirsiniz. Hem kendinizi yıldırmamış olursunuz hem de Spark ile birlikte bundan sonra gelen kalabalığın önüne geçeceğiniz için işiniz kolaylaşmış olur. Spark diğer mail uygulamalarının aksine mail yazma ve gönderme işine de verim katıyor. Örnek bir mail yazdığımızı varsayalım. Buradan gönderen bölümünü değiştirebiliyor ve isterseniz mail imzanızı da hemen şuradan değiştirebiliyorsunuz. Elbette Apple Mail'in aksine Spark H T M L formatındaki imzalarla da gayet iyi anlaşıyor. Burada Send Later özelliğimiz var. Bu sayede zamanlayarak mail gönderebiliyorsunuz. Örneğin gece kuşuysanız ve insancıl olmayan saatlerde mail göndermek konusunda tereddütte kalıyorsanız bu özellikle gece yazdığınız maili sabah gidecek şekilde zamanlayabilirsiniz. Ya da hafta sonu yazdığınız bir maili hafta içi gidecek şekilde de zamanlayabilirsiniz. Şurada bir de hızlı reminder özelliğimiz var. Buradan mailinize bir reminder belirlediğinizde eğer gönderdiğiniz bu maile anımsatıcı belirlediğiniz tarihe kadar cevap gelmemişse yanıt almadığınıza dair sizi uyarıyor. Bu herkesin kullanabileceği bir özellik olmayabilir fakat özellikle soğuk satışlar gerçekleştirirken benim epey işimi kolaylaştırıyor. Arayüzün geri kalanı bence epey anlaşılır ancak bahsetmemiz gereken bir başka güçlü özellik de şablonlar. Bence Spark burada Gmail dahil tüm rakiplerinden iyi iş çıkarıyor. Şablon özelliği kısaca şöyle çalışıyor. Ayarlardan Templates'e gidip buradan özel şablonlar oluşturuyor ve daha sonra bunlar üzerinden mail gönderebiliyorsunuz. Hemen hızlı bir örnek oluşturacak olursak. Selam, ben Burak. Şirketinle ilgileniyorum. Değişen veya boya var mı yoksa son oluru nedir? Bana üzerinden ulaşabilirsin. Teşekkürler. Şimdi diyelim ki bu maili birden fazla kişiye göndereceksiniz. Tekrar tekrar en baştan göndermek veya kopyala yapıştır yapmaya uğraşmak yerine buradan hızlıca bir şablon oluşturarak mailinizi gönderebilirsiniz. Tüm bu akış ve sizinle paylaştığım ipuçları sayesinde her sabah uyandığımda temiz bir mail kutusuyla karşılaşıyorum ve maillerimi yanıtlamak, onları yönetmek ve hatta temizlemek için olabildiğince minimal düzeyde efor ve zaman sarf ediyorum. Bu arada senden ufak bir iyilik isteyeceğim. Kanalda buna benzer içerikleri daha sık görmekle ilgileniyor musun? Düşüncelerini yorumlar alanından benimle paylaşırsan çok sevinirim. Bu seferlik bu kadar ama bir sonrakine görüşürüz. Hoşça kal.